Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün iyi pizza oyununun ikinci bölümünü oynayacağız. İlk videoya çok ilgi gördüğü için ve sizin sevdiğinizi anlayınca yenisini çekeyim dedim. Bunun gibi videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız videomu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ve yeni güne başladık. Hoş geldin şapkası yapraklı teyzem, ne istersin? Hediyelere bayılırım, acaba ne senin dediğini kabul ettim teyzem. Hadi başlayalım, ilk pizzamızı yapalım. Hamurları çok hızlı açtığımı söylemiş miydim? Ne dediklerini hep unutuyorum. Pizzaya çok güzel yapacağım. Kufurlu pizza yaptım, hediye vermez diye düşündüm. Kaşarları da koyalım, oho. 2 hızlandırılmış. Kesmeyeceğim bedava diye. Al teyzem, hediye iyi değilse başına çalarım. Oo, bitki hediye etti aslan teyzem, para yerine tutması da iyi. Bitkiyi de sulayalım. Etmem teyzem. Yarı sucuklu yarı peynirli pizza tabii ki yaparım. İki kere fırından nasıl geçireyim ya, ne istiyorsunuz benden, kapatıp gideceğim ya, yeter. Arkadaşlar bu videolara çok uğraşıyorum, destekler misin? Arkadaşlar para kazanamıyorum şu karşıdaki adam yüzünden. Bu yerler sıkıcı geliyor olabilir ama bu durum için ne yapabilirim, önerileriniz yoruma yazabilirsiniz. Şarkı söylesem olur mu? Al bakalım. Naptım ya, beğenmediysen karşıdaki yere git o zaman, nereye şikayet edersen et. Bu adamın ensesine çok güzel vurulur, oh çok iyi vurulur. Evet, yeni malzeme sosisli geldi, çok iyi malzeme, gel abicim gel ablacım ha. Merhaba Zeki abi, bir de konuşmayı öğrensen bok anlamadım. Neyse yapak artık. Keselim ve verelim. Kutu çok eski duruyor, değiştirmek lazım. On git başkasından al o zaman. Al git. Tabii ki sosyete ablam, hemen yaparım. Peynirsiz pizza kötü olur ablam ama neyse istediğin olsun. Al ablam, afiyet olsun. Ne oldu ya, kimse beğenmiyor. Ablam ne diyorsun gene, bok anlamadım, düzgün anlatırsan anlayacağım, neyse git be.
Arkadaşlar buralardan sıkılmayın lütfen. Evet, konuşmayı öğren gel. Ve gün 4 bitti, kazancımız bitti. Sulama gerek. Tövbe abla, az sakin, bir de 2 pizza abla, nerene yiyeceksin? Git başka yerden al o zaman it. Sulayamadık. Abim beğenmiyorsunuz, ne yapabilirim, ben de fırına mı gireyim? O oğlunuz geçen geldi diyor, çok iyi oldu, babama falan önerecek dedi, ben de çok sevindim, çocuğun çık akıllı. Tabii ki hemen yapalım abime. Afiyet olsun abime. Merhabalar teyzem, ne istersin? Hazırım teyze. Bu yerleri kesiyorum. Afiyet olsun ablam. Yeter lan, git beleş şey yok sana. Ve gün daha bitti. 25 karof. Mantarı aldık. Yağmurlu günde gördüm seni. Beşiktaşlılara selamlar. Abim düzgün söyle, peskatriyen ne diyorsun? İyi yapıyorum zaten, boş yapma. Hoş geldin dedem, sen yeter ki iste.